Merhabalar. Bu sunumda yeni başlayan arkadaşlar için teknik çizimde özellikle mekanik tasarım çizimlerinde kullanılan çizgilere ilişkin örnekleri konvansiyonel çizim araçlarını kullanarak çizmeye çalışacağız. Bu arada hem çizgilerin nasıl çizildiğini hem de araçları tekrar tanıtmış olacağız. Öncesinde bu kanal kapsamında yer alan standartlar konusundaki dersleri, özellikle çizgiler bölümünü incelemenizi öneririm. Uygulamaya yaparak katılmak isteyenler için açıklamalar kısmında verdiğim linkten ilgili sayfalar indirilerek çıktı alınabilir. Hazırsanız başlayalım. Bu uygulamada gereksinim duyacağımız araçlar tabii ki bir çizim masası veya teknik çizim araçları ve kullanımı sunumunda belirttiğim taşınabilir çizim tablasını kullanabiliriz. Taşınabilir olması nedeniyle her ortamda çizim yapabilme olanağı sunan bu tabla ayrıca şekilde görüldüğü gibi T cetveli, ölçülü cetvel ve açı ölçer gibi çizim araçlarını da bir arada sunar. Çizim masası kullanıyorsak bu masanın sol kenarı, eğer sol elimizi aktif olarak kullanıyorsak sağ kenarı düzgün olmalıdır. T cetveli bu kenarlar boyunca rahat ve düzgün bir şekilde hareket etmelidir. Devamında otuz santimetre uzunluğunda bölüntülü şeffaf cetvel ve otuz altmış doksan derecelik açılarda çizgi çizmeye yarayan gönye ile kırk beş kırk beş doksan derecelik açılarda çizgiler çizmeye yarayan gönye de masada yer almalıdır. Bu uygulamada kullanacağımız önemli bir çizim aracı da pergel. Çizimdeki diğer yardımcı araçlardan yapılan yanlışları silmeye yarayan silgi, keskin kenarlı, yumuşak ve beyaz renkli olmalıdır. Diğer araç kağıdı bağlamaya yarayan şeffaf bant. Bant bir kesme aparatı içinde olursa kullanımı daha kolay olur. Tabii ki kalem olmadan çizim yapamayız. Otomatik uçlu kalemleri kullanıyoruz. Çizgi standartlarına uygun olarak değişik uç kalınlıkları için üretilmiş üç adet kalem edinmeliyiz. Eksen çizgilerini ve sürekli ince çizgileri çizmek için sıfır virgül otuz beş milimetre kalınlıkta çizgi çizen kalemi, görünmeyen kenar çizgileri ve yazılar için sıfır virgül beş milimetre kalınlıkta çizgi çizen kalemi ve son olarak da görünen kenarları ve kesit düzlemini temsil eden ana çizgiler için sıfır virgül yedi milimetre kalınlıkta çizgi çizen kalemi kullanalım. Uçların sertlik değerleri ne olmalıdır diye sorulabilir. sıfır virgül otuz beş milimetrelik uç için H B yani orta sert, sıfır virgül beş milimetre kalınlıktaki uç için B yani yumuşak, ana çizgiler için de iki B yani daha yumuşak sertlikteki grafik uçları kullanalım.
Çizime başlıyoruz. Önce araçlarımızı bir bez ya da kağıt havlu ile silerek temizleyelim. Çünkü cetvel ve gönyeler hareket ederken çizim kağıdını kirletmemelidirler. Ardından dört adet yaklaşık yirmi beş milimetre uzunlukta şeffaf bantları kesip masanın kenarına şekildeki gibi hazırlayalım. Bir nolu uygulama sayfasını masada T cetvelinin altına ve masanın sol kenarına yakın olacak şekilde dikey olarak yerleştirelim. T cetvelini biraz yukarı kaydıralım ve çizimdeki yatay kenarlardan birini T cetvelinin kenarları ile paralel hale getirecek şekilde kağıdı hizalayalım. Sonra kağıdın konumunu hiç bozmadan bir elimizle T cetveline basarak dört adet bandı kağıdın köşelerinden boşluğunu alarak gösterilen sırayla masaya bağlayalım. Çizim kağıdını bağladık, araçları hazırladık, şimdi çizime hazırız. Önce çizim kaleminin hareketlerini hatırlayalım. Daha önce belirttiğimiz gibi çizgiyi çizerken kontrol edebilmek için soldan sağa doğru çiziyoruz. Dikey çizgilerde araçları yerleştirdikten sonra çizinin vücudu sola doğru bir miktar dönerek bu pozisyonda kalem aşağıdan yukarıya doğru hareket ettirilerek çizilir. Zaten vücut sola döndüğünde çizim aynı zamanda soldan sağa doğru yapılmış olur. Özellikle kesik çizgi ve eksen çizgisi gibi süreksiz çizgileri çizerken kalemin hareketi önemli. Kalem her bir çizgiden sonra doksan derecelik bir açıda kalkmalıdır. Adeta bir robot gibi hareket etmelidir. Böylece yakından bakıldığında kalemin kalınlığına bağlı olarak çizginin uç profili tam dairesel olmalıdır. Kalem bu şekilde kaldırılırsa çizginin uç profili bozulur. Özellikle köşelerde sorun olur. Biraz detay oldu ancak bu bilgi Adobe Illustrator gibi vektörel grafik çizim programları kullananların önemsedikleri bir durumdur. C A D yazılımları zaten buna göre programlanmışlardır. Uygulamaya dönelim. Sayfanın üstünde yer alan birinci şekilde değişik çizgi tipleri kullanılarak belirli aralıklarda çizilmiş dikdörtgenlerin aynı çizgi tiplerini devam ettirerek tamamlanması istenmektedir. Dikkat edilirse bazı dikdörtgenlerin köşe noktaları belirli değil. Çizime direkt bu çizgilere ilişkin kalınlıkları kullanarak devam etmek zor olabilir. Küçük bir hatada koyulaştırılmış çizgileri silmek zor olacağından kağıdı yenilemek gerekebilir. O halde önce bu köşe noktalarını belirlemek için yardımcı çizgi dediğimiz sürekli ince çizgiler ile yani sıfır otuz beşlik kalemimizde kalemi bastırmadan kendi ağırlığı ile bu dikdörtgenleri tamamlayalım.
Şimdi T cetvelimizde ya da çizgileri daha net görebilmek adına üzerine yerleştireceğimiz şeffaf cetvel yardımıyla yukarıdan aşağıya kaydırarak paralel yardımcı çizgileri çizmeye başlayalım. Yatay çizgileri tamamlayalım. Burada çizgilerin boy ölçülerine çok fazla dikkat etmeden göz kararı ile belirli belirsiz çiziyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru aralıklar zaten belli. Ben belirgin olarak gösterebilmek için çizgileri renkli olarak çizdim. Yatay çizgilerden sonra dikey çizgiler için bu kez gönyeyi kullanacağız. Yine T cetveli kılavuzluğunda gönyeyi doksan derece çizgiler çizmek üzere yerleştiriyoruz. İlk çizgiden sonra eşit aralıklı olacak şekilde gönyeyi kaydırarak dikey çizgileri çiziyoruz. Çizgiler şimdilik birbirini kesip bir miktar uzayabilir. Böylece taslak çizimi tamamlamış oluyoruz. Sonrasında silginin keskin kenarı ile köşelerdeki uzantıları silip çizimi netleştiriyoruz. Sürekli çizgiler için gerekli olmayabilir ancak kesik çizgiler ve eksen çizgileri için aradaki uzantıları da silmekte fayda vardır. Bu tür çizgilerde sadece köşe noktalarını belirtmek çizgilerin görünürlüğünü bozmamak adına daha uygun olur. Böylece istenilen çizgi tiplerine göre dikdörtgenleri tamamlayabiliriz. Sonrasında uygun kalemleri kullanarak ilgili çizgi tipleri ve kalınlıkları ile çizimi tamamlıyoruz. Eksen çizgisi ve kesik çizgileri çizerken kalem ucunun biraz önce bahsettiğim hareketlerine dikkat ediyoruz. Sırada alt kısımda yer alan ikinci bölümde istenen çizgileri tamamlamak için araçları hazırlıyoruz. Bu arada tekrar temizleyebiliriz. Burada kesitler konusunda görülecek tarama çizgilerini çizeceğiz. Aralığı taranacak yüzeyin büyüklüğüne göre çizilen tarama çizgileri kırk beş derecelik gönye ile sağa ya da sola eğik olarak çizilir. Burada verilen aralıkları gözeterek ilgili alanları sürekli ince çizgiler ile tarayarak dolduracağız. T cetvelimizi tekrar uygun bir noktaya kaydırıyoruz ve kırk beş derecelik gönyeyi verilen tarama çizgilerinden birine göre o çizgiyi az önce çizmiş gibi hatta kalemi üzerinden geçirerek hizalıyoruz. Sonra sol elimizi baş parmak T cetveli üzerine basacak şekilde diğer parmaklarımızı da gönye üzerine yerleştirerek mümkün olduğunca eşit aralıklarla gönyeyi sağa doğru kaydırıyoruz.
Devamında kalemi başlangıç noktasına yerleştirip çizgiyi de kontrol ederek aşağıdan yukarıya doğru çiziyoruz. Sonra aynı işlemleri o bölgedeki tarama işlemi tamamlanana kadar devam ettiriyoruz. Farklı yöndeki taramalar için de benzer pozisyonlar alıp kalemin hareketi çizgiyi çizerken kontrol edebilecek şekilde gerçekleştirilir. Yani soldan sağa doğru çizilir. Tarama çizgilerinin mümkün olduğunca eşit aralıkta olmasına dikkat ediniz. Bölge sınır çizgilerini aşmamasına dikkat ediniz. Çizgi kalınlıklarının aynı olmasına dikkat ediniz. Bunun için kaleme çizgi boyunca aynı baskıyı uygulayınız. Ve çizimi tamamladığımızda uygulama sayfası bu şekilde görünecektir. Gelelim ikinci uygulama örneğine. Bu uygulama ile pergel kullanımını pekiştirelim ve pergel ile çizimde dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalarını aktaralım. Başlangıçta çok karmaşık gibi görünen bu şekil, teknik çizimdeki çizim sırasını bildiğimizde kolaylaşıyor. Öncelikle pergel kullanımında dikkat edilecekleri tekrarlarsak, değişik uç kalınlıklarını içeren otomatik uçlu kalemin takılabileceği bir aparatı olması gerekir. Büyük çaplı çemberler için bir uzatma ayağı da olması yararlı olur. En önemlisi satın alınırken pergel ayaklarının boşluksuz açılıp kapanmasına dikkat edilmelidir. Çok sert ve çok rahat açılan ayakları olmamalıdır. Pergel, üzeri tırtıllı sap kısmından baş ve işaret parmağı arasında döndürülecek şekilde tutulmalıdır. Pergelin batıcı ucu ile çizici ucu aynı hizada olmalıdır. Sert zemine sahip masalarda pergel ile çizim zor olur. Pergelin batıcı ucu merkez noktasına yeterince batmazsa özellikle küçük çaplı çemberlerde kayabilir. Ayrıca eş merkezli olarak çizilecek çemberler varsa merkez noktası deforme olabilir. Bunu önlemek için uygulama sayfasını masaya bağladıktan sonra çizim kağıdından daha kalın bir kartonu altına yerleştirerek pergelin kayması önlenir ve kolayca çizim yapılabilir. Pergel ile çalışırken olası hataları en aza indirmek, boyutları ve teğetlikleri doğru olarak yerleştirmek adına bir önceki uygulamada yaptığımız gibi tüm çizimi yine ilgili çizgi tiplerini kullanmadan sadece sürekli ince çizgi kullanarak hiç bastırmadan kalemin ağırlığı ile çizmek daha doğru olur. Direkt ilgili kalınlıkları ve çizgi tiplerini kullanarak çizime başlarsak olası bir ölçü hatasında ya da pergelin hassasiyetinden kaynaklı hatalar nedeniyle çizimin önemli emek harcanmış bir aşamasında bozulması çizeni de üzer. Bence epey üzer. Benim de zamanında bu konuda çok üzülmüşlüğüm vardır.
Öncelikle çizime verilen simetri eksenlerinden başlıyoruz. sıfır nokta otuz beş milimetre uçlu kalemi pergele takıyoruz. Çevredeki çemberlerin merkezlerinin yer aldığı verilen eksenlerin kesim noktasını merkez alarak eksen çizgilerinden oluşan iki adet eş merkezli çemberleri çiziyoruz. Eksen çizgilerinden oluşan çemberleri kendi kalınlığında ve çizgi tipinde çizebiliriz. Sonrasında yine aynı kalemle devam ediyoruz. Merkezleri belli diğer çemberleri de üstteki çizim üzerinden ölçü alarak ve teğet olmalarına dikkat ederek sürekli ince çizgiyle çizelim. Ve çizimi ilgili çizgi tiplerine göre koyulaştırmadan önce kontrol edelim. Burada aynı ölçüdeki çemberler pergelin açıklığı bozulmadan ardışık olarak çizilirse daha da hatasız bir taslak oluşturulabilir. Taslağı tamamladıktan sonra çizimi koyulaştırmaya, yani istenen çizgi tiplerini kalınlıklarına göre çizme işlemine geçebiliriz. Kesik çizgilerden başlayalım ve pergelimize sıfır nokta beş milimetrelik kalem ucumuzu takalım. Üstteki merkez noktasından başlayarak kesik çizgi ile ilgili çemberlerin üzerinden geçelim. Burada yavaş hareket etmekte yarar var. Diğer çemberleri de aynı şekilde pergelin açıklığını bozmadan çizelim. Sizi en çok yoracak kısım burası olacak zannediyorum. Sırada sürekli kalın çizgiyle çizilmiş çemberler var. O halde pergele sıfır nokta yedi milimetre uçlu kalemi takıyoruz. Bu çemberlerin merkezleri küçük çaplı çember üzerinde. İlk çemberi çiziyoruz. Ardından pergel açıklığını bozmadan diğer merkezlere batırıp diğer üç çemberi sürekli kalın çizgiyle çiziyoruz. En son olarak da dış çemberi pergelin ayağını ana merkeze batırıp yavaşça çiziyoruz. Bu uygulamalar ile teknik çizimin önemli araçlarının kullanımını ve bu kapsamda önemli standart çizgilerin çizimini gerçekleştirdik. Biliyorum birçoğunuz bunu eziyet olarak adlandırdınız. Uygulamayı yapanlar varsa, üstelik araç kullanımından kaynaklı bozulmalar ve başarısızlıklar da olduysa, artık bilgisayar denen bir şey var diye başlayan cümlelerinizi duyar gibi oluyorum. Var olan olanaklar konusunda haklı olabilirsiniz. Ancak zaman size bugünkü uğraşılarınızın ne anlama geldiğini açıklamaya yardımcı olacaktır. Hepinize kolaylıklar dilerim.